Merhaba çocuklar. Atakan bu papatya puzzle'ını yapacak. Hadi yap bakalım Atakan. Hı? Evet çocuklar, bu neymiş? O değil, o kare olması lazım. Hayır. Evet, kareye taktın. Başka hangi şekiller varmış? Hayır, o olmaz, o yıldız anneciğim. İlk önce bence sen şekilleri takmalısın. Ondan sonra onların üstlerine takabilirsin. Evet. Artı şekli nerede acaba? Evet, artıyı da bulduk. Hadi tak bakalım Atakan. Evet, o yuvarlağı da bulalım hadi. İçinden. Hı? Evet, bunu tamamladık. Hadi şimdi şekilleri içine takılacakları takalım. Evet. O olmaz. Hayır, o da değil. O da değil. O da değil. Evet, kare. Çevirmen gerek. Çevirip takman gerek. Evet, onu yaptık. O, o da değil. O artı. Hayır, hayır. O da değil, o da değil. Evet, çevirerek tak. Evet, çok güzel oldu. Yıldızlar, iki tane yıldız. Acaba nereye gelecek Atakan? Evet, doğru. O bir kare, doğru. O da bir kare. Aferin anneciğim. O bir üçgen değil mi? O da üçgen. Evet. Artıyı da taktık. Atakan tüm hızıyla devam ediyor. O bir beşgen. Evet. O bir artı. Üçgen. Ve son olarak beşgen. Harikasın Atakan. Bitirdin. Hoşçakalın çocuklar.